Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hep tamam, başladık başladık.
Saat yirmi on dördü gösteriyor. Cumartesi günü.
Oo, ye, ye, yeter yeter. Tamam, ben başladım. Başladık zaten ama olsun, başlayayım. Evet, formalite başlarım. Evet, merhaba. Çok saçma bir video.
Merhaba. Merhaba.
Muhammed merhaba de.
Merhabalar.
Anlamsız bir video çekiyoruz, evet.
What do you like?
Aynen, çok anlamsız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Saat sekize yirmi, sekize on dört geçiyor.
Buradaki oyunu oynayacağız. Evet, saat sekiz on dört ama burada karanlık oldu.
<laughs> dokuz değil sekiz.
Göster gösteremeyeceğimiz kadar ama olsun, gene de oldu. Ee,
Çünkü kamera çekmiyor o yüzden.
Biz Trabzonluyuz oğlum, hiçbir şeyden korkmuyoruz.
evet. Neyse. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Muhammed ışığı kapatsa çok güzel olur.
Daha açın şu dostları darlatmayın beni.
Lan bu cipsleri hakikaten açalım.
Ben açtım kafa. <laughs> Sen benim kadar hızlı cips atamazsın.
Oğlum Gökdeniz cips hastası amına koyayım.
Oğlum benim kadar hızlı cips atamazsınız. Hangi yerde oynayacağız? Buradan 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 buradan.
En başta gir bence. En başta gir. O, orası kapalı çünkü.
Allah'a ben göşe.
Bura bura.
Orası kilitli çünkü. Ben yiyemiyorum amına koyayım. Kolum kırık. Ama şu an böyle dursun.
Bakalım nasıl bir oyunmuş bu. Nasıl bir salaklık.
Herkes karşılıklı gidip salıyorum senden.
Bir bak görmeyelim ki.
Evet, başlıyor oyunumuz. Hoşçakalın.
Hı? Tamam.
Evet gençler, oyun başlıyor. Ha bu arada kanala uzun zamandır video atmıyorum.
Hı?
Kanala uzun zamandır video atmıyorum. Bunu ki, büyük ihtimalle kimse izlemeyecek. Ama izleyen olursa beğensin lütfen.
Aha zar gibi kalk.
Oğlum yirminci dakika mı oldu? Ha, yirmi.
<laughs>
Evet, kalktık. Kalkarken de ağır ağır kalkarız. Maşallah bize.
Ben bunu bir kere oynayacağız daha kanka senden beraber.
Ya bak oraya gittim mi orada bir şey oluyor, bak gitmedim mi olmuyor. Nasıl bir saçmalık bu? Bak.
Ama el feneri var al onu. Mal dokunsana. Dokun üstüne.
Eğilip kalkıyorum. Biliyorum oğlum. Aldık.
Aç ışığı.
Bak.
Işığı aç geri zekalı. Hı? Aha.
E bu fener olmasa da ben zaten önümü görürüm ki, baksana. Ne işe yarar? Hiçbir şey.
Mal canavarı görmek için lan. Canavar küçücük bir şey.
Çana çan. Hı, aldım. Gel lan buraya. Hı.
Oyunun ayarı bok gibi.
Ha, bir şey aldık. Şu üstteki niye alamayalım?
Çünkü yanmıyor. Ama söndürüp durma şu ışığı.
Kafa. Neyse almayalım onu. Bahane. Size kapanın. Ben size açık görmeye dayanamıyorum. Kapan. Kapan lan.
<laughs> Acılıyla güzel oluyor.
Kapan. Hı, kapandı.
Aç ışığı da.
Gökten Çidosun markası ne?
Patito. Çok markalı bir He.
Benimkinin aynısını mı aldın lan?
Benimki Doritos beyler.
Ha tamam.
Benimki Doritos.
Evet. Bir şey daha aldık herhalde. Alamadık.
Enes gel karşılık ver neyse neyse alalım.
Şu üstteki ne? Niye alınmıyor bunlar? Bana ne?
Ne bileyim ben. Sen oyun yapımcısı benim.
Amına koyayım çıkma ya.
Bunların yapım, yaptığı oyun nasıl bir oyun?
Çüş.
Şu şey...
Ama.
No.
Neyse kapı kapı açılı mı?
Yok. Kalıyorsun odada.
Yok ayıyım ya. Kamyon yok ya.
Eyvah. Aç, gitsek mi?
Bence gitmem. Abi zor.
Bence gitmeyelim. Ha buradan gidelim.
Ama oyunun anlamı o. Orası kapalı.
Açık oğlum.
Bilmiyorum. Bak orada lavabo akıllı.
Ha gidi özel ihtiyaçlarımızı görmemiz lazım olabilir.
Sıcak.
otuz bir çekmeyin mesela.
<laughs> Yalnız videodayız, olmaz öyle şeyler.
Olsun.
Klozeti açıp otuz bir çekebilirsin.
Ayıp demeyin.
Ya sen artık bu dönemde on üç yaşında uşak küfür ediyor.
Sen üç yaşından daha küçüksün.
Yine tabi.
Evet. Açtığım gibi kapıdan biri çıksa.
Bunlar, bunlar bir yaşındaki uşağı bile aldı.
Aa kapıdan çıkamıyorum. Açıl lan. Nasıl bir kapı lan bu?
Nasıl bir kalitesiz bir oyundur bu lan.
Evet. Aha orada bir şey var.
Hiçbir şey yok.
Aha bu hastane yatağı.
Yok.
Hastanede miyiz la biz? Aa.
Zaten bu akıl hastanesi.
Biz yani
Enes'in gidebileceği en şey yer.
Evet evet.
yani biz deli miyiz?
Önce de.
Hmm. Aa personel yeri bak ha burada şey alıyorsun, e, araysın mesela burada burada biri oluyor diyorlar ki buyurun efendim sıra mı istiyorsunuz diye.
Sıra. Sıra alırsın. Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Oo ışık yanıyor burada.
La.
Aha sıçtı.
La.
Lan!
Altına girdim mal.
Hayır hayır.
Altındasın şey mal sıranı.
Vay anasını.
Saklanmak için yerdesin.
Tövbe estağfurullah. E ben buna çıkmak istiyorum.
Mal havuna bas.
Böyle bas. Ne oluyor la?
Ha, Allah bismillah korktum. Vallahi korkmuşum.
İnşallah gelmez mi? Za.
Aha düştü.
Öyle kim tövbe tövbe tövbe.
Düştü düştü. Kalk lan. Kalk lan. Kalkmadı.
Kaç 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 sıçtın kaç.
Ha, ablaya gitmek daha mantıklı. Ablaya açsam mı? Hayır.
Ya dilitti.
Eyvah kesin orada bir şey var.
Dilitti de o.
Arkamda bir şey mi var? Hayır. Bu arada korkuyorum sanıyorsunuz ama korkmayayım lan ben. Ben yürekli çocuğum.
Tabii tabii.
Bak şimdi buradan hiçbir şey çıkmayacak. Aa bir şey çıktı.
Ne ya?
Eh yanaştım. Hı, aldık. Bu ne işe yarar?
Hiç bok.
Lan orada bir şey var.
Ama duvar.
Hele şurada şurada.
<laughs> Salak. Hiçbir şey yok orada mal. Ay tövbe estağfurullah.
Var bak.
Tabloymuş.
Tablo. Aa yerde bir şey var.
Ha orada canavar gelse atlasa bir an üstümüze o kadar korkarım. Dur telefonu alayım ha buradan düşürürüm onu yere.
<laughs> Mor ışığını açabilirsin bu arada.
Açamıyor.
<laughs> Aç aç.
Biraz
Bir de bana diyorsun açma diye.
<laughs> Ben korktum biraz, tırstım.
Ben korktum. Ben o kadar korkmadım da bir de bana diyor.
Eh.
yapamaz ya, çavuş gibi duruyor amına.
Ama masaya. Bu arada şu an olduğumuz yer bir ev ve bu ev kimse yok burada. O yüzden biraz tuhaf bir yerde bu oyunu oynadığımızı da söyleyeyim. Aa bak burada ne yapabilir misin? Hastanede burada oturup bekliyorsun.
Allah Allah.
Lan!
Eski.
Vay anasını! Gelin! Lan gelin lan!
Görmedi.
Lan gelin! Allah belanı! Gelme! Aa! Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe tövbe.
Tövbe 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 tövbe.
üç.
Tövbe estağfurullah.
otuz bir.
Ben sesinden korktum ha.
Ben gelişinden korktum. Abla abla yerden geliyor ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ben buna çıkmak istemiyorum ya. Aa yatağa dokunabiliriz.
Oh ya da burada.
Yatağın altına girdik lan. Salak mıyız oğlum biz? Üstünde yatmayalım.
Vallahi.
Çok salaz ha.
Biz değil oyun.
Aynen lan, oyun da çok salak. Ha bu niye düşüyor düşüyor ya buradaki bir şeyler?
<laughs> Çarpılacağız ya.
Sizin kafa oyunu.
Gelişi çok saçma değil miydi?
Evet abi aynı şey gibi.
Ben tuvalette mi dursam acaba? Tuvalette bence ben yaşayabilirim. Yaşayamaz mıyım?
Bir soba.
Ha buradan nasıl çıkacağız ki biz? Buradan çıkılmıyor ki. Demin oraya gittik, canavar vardı. Şimdi buraya gidelim.
Ya oradan da gelirim. Al o her yeri gezeyim al.
Olsun bakalım, belki burada canavar yoktur. Yani olabilir de olmayabilir. Ha, bu kapıyı açalım. Eyvah, korkunç bir yere girmiş gibiyiz.
Ha öyle bir tutsana işi.
Girdik Mami. Mete.
Tamam.
Mete bura ne lan?
Ne bileyim ben.
Nasıl bir tuvalet mi lan bura? Yok lan. Ay, yatak lan.
Ya yok.
Ya, ya dahli duvarı.
Biri yatıyor da burada. Aa kitap var.
Ağlama.
O buranı.
Şurası açılayım mı? Oğlum kapıyı kapatalım. Biri gelse de bari kapıyı kapalı gelsin.
O nasıl oluyor?
Ne bileyim oğlum, ben de anlamadım ki. Aa bak burada bir şey var. Abla niye açılmıyor? Bunlar ne, nasıl bir mantık lan? Sizin mantığınız abla niye açılmıyor? Ha açılıymış. Pardon, oyuna biraz
Adam akıllı tıklasan açar.
oyuna biraz kızmışım ama. E bu odada hiçbir şey yok ki, ben buraya niye geldim? Şu yatağın altında bir şey mi var acaba?
İşte oyun yok. Hı hı. Son geliş.
<laughs> Bakın bir de bakın götünün arkasında Serdar çıkıyor.
Yatak var. Aa ışık var. Işık acaba kırılabilir mi?
Yok.
Gel.
Işık kapatılıyor mu?
Yok senin. Mal mısın? Oğlum sen ne ki fener kapanıyor açmıyor. Ya abicim salak.
Bismillah, hangi tarafa gidelim? Buraya mı?
Sol.
Buraya mı?
Bence sol.
Sol burası.
Aynen oradan geldik yani.
Aa hayır.
Sağdan gitmen lazım.
Gerçekten sol orası mıydı?
Aa yavru personeller bekliyorlar. Bak burada kitap var. Ha burada kitabın ne işi var?
E ne yapayım?
Bu nerede? Kitap mı, yastık mı?
Belki de adamlar okudu kitap oğlum.
Bu kitap mı lan? Nasıl bir kitap lan bu?
Ya tıp okudu lan.
Ya ya. Ya bırak oğlum saçma oyun.
Oğlum burası deli hastanesi. Ha bak şu kapı açılıyor mu?
Açma açma.
Açılıymış. Girsek mi?
Bence girme.
Oğlum çok mu şişko yok lan, kapıdan zor gidiyorum. Tabi devlime çizoz ki medan tabi şişko oluruz. Lan!
Geliyor.
Ananı sikeyim.
Hayır çıkamıyoruz da.
Orospu çocuğu.
Çıktık. Kapat lan kapıyı.
Ya bunun memelerini.
Ya bir de bazı ya.
Kaç! Ama nasıl vuracağım ben o ha?
Aa ne güzel lan.
Ama vuramayım.
<laughs>
Yavaş yavaş geleyim. Hayır tamam ye beni. Allah belanı versin, ye beni.
Ananın amı.
Ye beni tamam, Allah senin cezanı versin. Allah cezanı versin.
Ya bırak ya. Sarmadı yani.
Neyse bu arada.
Bırak başka oyuna gir.
Üçüncü gün hiçbir mantığı yok. Tamam. Arkadaşlar bu oyun bu kadar. Bu oyunu bence çıkalım çünkü çok da güzel bir oyun değil.
Saçma.
Hep aynı şekilde korkutuyor. Başka şekillerde korkusa daha güzel olur.
Mesela
Değil mi? Mesela biz yatağın altındayken yatağın altından bir çıksa, değil mi Metehan?
çıksana oyundan.
Aynen.
Mesela şu an oturduğumuz bu koltuğun altından bir şey çıksa, bizi böyle kavrasa çok güzel <laughs> olabilir.
Ananı sikeyim.
Yani çok güzel olur.
He çok güzel olur.
Ne kadar mantıklısın. Ben açılan bir gömerim ona.
Aynen. Mesela kapıda bir şey girseydi. <laughs>
Girse girse yiğit girer oradan.
Evet olabilir.
Biraz zani.
Şimdi bak bir de bu, bu oyunun bir daha bakalım.
Arkadaşlar bu arada arama oyunu. Abi de arıyorsunuz.
Ya bu, bu da saçma oyun ya.
Ama güzel aslında.
Ya güzel ama.
Çekirdeğe sonunda amına kodum.
<laughs> Küfür etme ama neyse.
<laughs> Oradan bir tane kong verin bak.
Önemli değil, zaten izlemiyor kimse.
Hararet vurdu bak.
Yok ki bende gong.
Elindeki nedir?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Paketi yalarım.
<laughs> Bak yalan.
E, paketi alaysın. Neyse bu bana.
Yok ki ben de <laughs> almadım ki, cips aldım sadece.
Neyse bu. Benim beş liramı haram diye yediniz şerefsizler.
Ya, aa bu arada bakın arkadaşlar demin yazıştık bu salakla. Ee, pardon salak dedik diye bir şey olmaz. Salak çünkü. Doğru. Çünkü ama yazar ki merhaba hello diyorum diye ki seni öldüreceğim.
E bu.
Sen nasıl bu kafayı şeysin?
Ya katil olduğu için olabilir.
Sen olabilir de ben sana hello diyorum, merhaba diyorum yani.
Ya canım sıkıldı. Bir bok bir, bir boka girin ha.
Merhaba de yani barema. Ama ne ya, hadi gir ya.
Bugün Türkiye maçı mı vardı la?
Aa.
Ne Türkiye'si kafa.
Ben onu merak ettim. O.
Işık sadece.
Tamam ışık.
Tamam. Buradan çık.
Aha oyun kastı.
Çık oyun kasay.
Hadi başka bir şey yapalım.
Çık lan. Çık. Niye çıkmıyorsun?
Yok.
Oy.
Hadi gel, hadi gel ve adam peste.
Çok erken çıktı gerçekten.
Heh.
Hayır, PES videosu şu an çekmiyoruz. Onu da çekeceğim sonra.
Ne zaman?
Ne bileyim sonra. Biraz sonra. <laughs>
Gideriz pesi birazdan ha. Arkadaşlar ben yani pe, benden pes pes ve satmak isteyenlere veririm birazdan, vereceğim birazdan kodumu.
Ha he he aynı anda nasıl basacaksınız acaba?
Nasıl?
Kafa. Çok zekisin sen.
Ne?
Asik kırıyor ya.
Ha?
Tövbe tövbe. Ne ama bunu da bir kere arayacağız. Arayalım milleti. Yok.
Mal çünkü en başta en başta niye tıklıyorsun?
Ya en baştakidir arama diye bilirim.
E chat yazışma mal.
İkinciye tıkla.
Ha doğru.
İkinciye tıkla.
O zaman ikinciye tıklayalım.
Salak vur çık onu. Ortaya bas. Sil, sil ekran.
Bu arada arayırız. Sonra ben kapatıyorum. O arayı beni. Nasıl mantıksa.
Saçma. Ha bu nedir?
İkinciye tıklayacağım.
Tipine sok.
İki. İki. Bu arada ben bunu ilk gördüğümde maymun sandım.
İkincisi.
La ikinciye basacaksın la.
Aa, ikinciye basayım. Algılay.
Hı?
Ha hadi. Bak aray bizi.
Yine baga girdi. Yine baga girdi.
Aradı bizi, aradı.
Yine baga.
Hello.
Ya yine baga girdi ya.
Ama oyun baka girip duruyor. Ha, açmayırım. Ama oğlum niye video şu veriyorsun? Video içinde videoyu izliyoruz. Nasıl mantık bu ya?
İnternet olduğu için olabilir mi? Messi şuraya da.
Ya arkadaş.
Ya tabi tabi birimiz tabi.
Bu arada arkadan da çok kötü. Kanka sildim çıkmadı. Ha çıktı. Neyse ee, video pek de iyi video olmuş olmayabilir. Olabilir.
Neyse gel pese girelim ya.
Oldu mu? Olmadı.
Hı hı.
Bence de olmadı.
Bence olmadı da.
Ama olsun, yine ben atacağım.
Olsun gene de atarız.
İzlerseniz izlersiniz arkadaşlar.
İzleyenler olur.
Zaten buraya kadar geldiyseniz izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü hayır hayır alakası yok.
Bence de yani bir ayıp etmezsiniz değil mi?
Mantık olarak.
Bura videonun sonu olduğu için buraya kadar gelmişlerse izlemişlerdir. Değil mi?
İyi yani.
E yani.
Yani.
Neyse. E, bugünkü videomuza buraya kadar.
Ama bekle pes girelim.
E, bundan sonra her hafta en az bir tane video atacağım. Bazen iki olur, üç olur, dört olur.
Ne kadar fazla.
Aynen çok fazla atarım ya.
Ne yapayım ben?
Ya yarım mı atsam? İki haftada bir.
Y beş üç ay sonra at dedim yeni bir.
Olabilir.
Olabilir, çok mantıklı. Neyse. E, bu video buraya kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Like atın la.
Aynen.
Like atın arkadaşlar.
Ha evet, like atın ve abone olun.
Evet, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Tüm bunları yaparken Fenerbahçe'de sıkılmayı unutmayın.
Tabi tabi.
Hayır. Bize her yer.
altmış bir Allah. <laughs> En büyük Allah.
Neyse, mantıksız ama. Hadi bay bay.